Allah'ım, senden güzel sabır, yakın kurtuluş, doğru konuşan dil ve büyük mükafat istiyorum. Ey Rabbim, bildiğim ve bilmediğim her hayrı senden istiyorum. Allah'ım, senden salih kullarının istedikleri şeylerin en hayırlısını istiyorum. Ey istenilenlerin en hayırlısı ve ey bahşiş edenlerin en çok bahşiş edeni, kendim, ailem, annem, babam, çocuklarım, yakınlarım ve din kardeşlerimle ilgili isteklerime kavuştur beni. Yaşamımı güzel kıl. Yiğitliğimi aşikar et. Bütün hallerimi ıslah et. Beni ömrü uzun, ameli iyi, nimetini kendisine tamamladığın, kendisinden hoşnut olduğun ve baştan başa mutluluk, keramat ve güzellik bahşeden temiz bir hayatla yaşattığın kimselerden kıl. Sen dilediğini yaparsın. Senden başkası her istediğini yapamaz.